Selamlar sevgili arkadaşlar, ben Emir Erdem Özkök. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Valorant rekabetçi serisine devam ediyoruz arkadaşlar. Rank kasma serisine. Bu arada arkadaşlar gümüş 1 olduk, hayırlı uğurlu olsun. Yavaş yavaş rankımız artacak. Şu andaki rakiplerimiz bir tık daha güçlü olacak. Karşılaşmayı da buldu. Oyuna geçelim. Oyun içinde tekrar başlatacağım. Tamam, arkaya bir tane şey kurduk. Hepimiz bu tarafa gidiyoruz ama. Bir tane şey yollamışlar bu tarafta olduğumuza dair. Ben burada bekleyeceğim. Ben jetim ya. Girsem gireyim ya. Ok falan atıyorlar. Bizim kankamız oraya sızmayı başardı. Çok iyi. Evet, o öldü. Evet, o da öldü. Plant'te duydum. Sorun yok. No problem. 4 mermimiz var. Plant'in içinde şu an onu biliyorum ama. O da ölsün şöyle. Spike nerede? Spike'ı bulamıyoruz. Nice demiş. Eyvallah kanka. Bu arada karşı takım full Smurf olabilir ya da Smurf olan olabilir. Çünkü Smurf var mı falan demiş. Well played. Ya ben biraz ayrı oynuyorum. Şu kankamız nerede? Sova'ya yakın oynayayım. Çok iyi. Al al al. Bir dakika, beni bloklama. Peki. Bak kanka. Burada. Sağda mıydı? Şöyle. Bu arada Jet'le oyna diyen arkadaş için. Evet, o da öldü. Güzel başladık ya. Güzel başladık. Bu arada arkadaşlar Jet'le oyna yorumu yapmıştı bir arkadaşı. Şu anda ekrana çıkmıştır. Tamam. Ay çok sıkıntı. Benimki sağa sola iyice de baktı. Tamam. Birisi yakın var. Ben bu tarafa yakın. Buradan açılan illaki olabilir. Onun için açılanı gafil avlamak istiyorum. Buradan backup atanlara. Oo, baksana adamlar biliyor, smoke atıyorlar ya.
Ben bayağı bir sızdım. Ah be, şeyi kullanamadık. Smoke içinden çıktı. Güzeldi. Ya bir tık daha alışmak lazım arkadaşlar. Bizim bence bu round'u aldık. Burada desen almayı düşünüyorum. Vandal'a bu deseni almayı düşünüyorum. Oo, güzel vurdun. Helal olsun. Bak buradan geliyorlar. Sıkıntı. Çok sıkıntı. Yapmak lazımdı bunu. Buradan açılmam lazım. Ya arkadaş beni nasıl buldun? Ay neler yapıyorum. Ya kanka niye benim TK'mı çalıyorsun? Teşekkür ederim bu arada. Eyvallah, karşı takıma da buradan selam olsun. Şimdi buradan bir tane AP gelse vursa bize çok kötü olur değil mi? Spike düştü. Neyse ulti puanımızı da kullandık, en azından bir kill alabildik ya. Ha, kamerasıyla bakıyor. Eyvallah. Çok iyi Sova.
Bir düşman kaldı.
O da burada zaten. Hadi çık artık. Aa.
Ayakta kalan son oyuncu.
Benim yerimi biliyor onun için.
Son 30 saniye. Spike yerleştirildi.
Evet, güzel bence bir şey kullanmaya çalıştık ama idare ederim. Kaçamadan yakalamamız lazımdı. Arkadaş nasıl kaçırdık onu ya? Bana bu silahı verdiler de biz mi oynamadık? Çekilin. Ben A tarafına backup atayım. Arkadaş. O ulti puanını atamadım. Neyse bizimkiler alma olasılığı var. Solda. Bravo. 2'ye 1'iz. Acele etmememiz lazım. Kısa olduğunu biliyoruz. Acele etme. Acele etme. Bravo. Çok önemli roundu kazan. 12-11 abi, bu maçı kaybetmeyeceğiz. Ya şöyle düşüneceğiz. Bir anda alırsak kazanırız şeklinde düşünmemiz lazım. Biraz psikolojik olarak rahatlamak için. Çok iyisin be avcı. Ulti puanım öyle bizi rahatladı ki.
Bir düşman kaldı.
Tamamdır abi. Bu round bizde. Bu kadar basit. Maç uzar mı arkadaşlar yoksa son sayı mı? Son sayıysa Mokoko ama uzarsa iyi.
Taraf değiştiriliyor.
<laughs> Hataya bakar mısın? Çok ya vursana direkt ya. Görmedi zaten ya. Ya ben 1 2 3'ü bekledim de işte. Ninja defuse, Ninja defuse.
Çok iyi. Çok iyisin. İki mermi. Kamera var üstte. Bizim takıma helal olsun ya. Bizim takıma vallahi bak. Yaptığım aslında çok güzel akıl oyunu ama hani 1 2 3 geçsin tık tık vurayım hesabındayım. Yani daha çok kesinleşsin. Onu vursam şimdi oradan kaçma olasılığım da var. Arkadaş o ne öyle ya?
Çekilin yolumdan.
3'e 2 gitsem mi o tarafa doğru bilmiyorum ki.
Son 30 saniye. Ayakta kalan son oyuncu.
Arkadaş o nasıl bir şey ya? Hadi.
Son 10 saniye.
Ananı bir kişi daha varmış. Ananı bir kişi daha varmış. Ben bir kişi kaldı zannediyorum. Bir kişi daha varmış ya. Arkadaş ben bir kişi kaldı zannediyorum. Bir kişi. Ondan dolayı boşa attım onu oraya ya.
Taraf değiştiriliyor.
Kusura bakmayın beyler. Bir anlık son sayı kaybetmemiz lazım.
Sayı.
A tarafına oynayacaklar gene.
Teçhizat lazım.
Çünkü A tarafından alıyorlar roundları. Ya yapılan hataya bakar mısın ya? Neyse sağlık olsun. Problem yok. Hata yapa yapa öğreneceğiz.
Parçalayacağız kanka. Güven kendine ya. Niye öldüremiyorsun?
Tam kafadan. Görüş kısıtlanıyor. Spike yerleştirildi.
Acele etmeyeceğim. Soğukkanlılığımı korumam lazım. Arkadaş. Vuramadım. Neyse, Lips çok güzel.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kaybettik. Aa, olsun olsun. Olsun arkadaşlar. Güzel bir oyun oldu. Kill olarak fazla vurdum ama 3-4 roundda yaptığım hatalar olsun. Tabii takımın da hep beraber yaptığımız, yani hep beraber kaybettik. 2-3 hata dışında, yani 2-3 hata <laughs> demeyeyim de 5-6 hata dışında güzel maçtı. Elimizden gelen en iyisini yapmaya çalıştık. Tecrübe kazandık tabii ki de bazı yerlerde açılırken vesaire vesaire. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Rank kasmaya devam ediyoruz. Acaba rankımız ne oldu? Düştü mü vesaire bilmiyorum. Bakalım. Gümüş bir düşüşe geçti. Derecelendirme az miktarda düştü demiş. Sorun yok. Kasacağız arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.